Bir telefonumuz var Ağrı'dan, epeydir hatta bekliyor. Sözünüzü kesiyorum ama devam edeceğiz. Zuhal Hanım hoş geldiniz. Ağrı'dan bir izleyicimiz.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Mer Merhabalar efendim.
Buyurun.
Ee, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Ee, ben Ağrı'dan arıyorum sizi.
Buyurun.
Ee, yayınınızı izliyorum. Sizi çok seviyorum, çok beğeniyorum.
Çok teşekkür ederim.
Beğenerek izliyorum sizi.
Sağ olun, eksik olmayın.
Ee, çok heyecanlıyım da kusura bakmayın öncelikle.
Çok teşekkürler. Buyurun. Hiç heyecanlanmayın, burada biz bizeyiz Zuhal Hanım. Kaç yaşındasınız Zuhal Hanım?
Evet, şimdi ek, e, otuz dokuz yaşındayım.
Kan grubunuz nedir?
Ağrı'dayım. B grubu R H pozitif ama benim sorum kendim için değil, annem için.
Hı. Tamam.
Benim annem otuz otuz iki senedir şeker hastası.
Hı.
Ee, gayet sağlıklı bir insandı ama üzün, başımızdan çok üzücü bir olay geçtiğinden sonra, geçtikten sonra annem benim şeker hastası oldu.
Evet.
Ee, seksen kilodan kırk kiloya düştü.
Of.
Ee, o zaman da tabii şeker hastalığı bu kadar yaygın bir hastalık değildi. Bilmiyorduk ne olduğunu.
Evet.
Hastanelerde yatıyordu, çıkıyordu falan.
Peki şu anki durumu nedir?
Ee, şu anda sabah akşam insülin kullanıyor annem. Ama bu A grubu R H pozitif.
Kan grubu nedir? A R H pozitif, insülin kullanıyor.
Evet, A grubu R H pozitif.
Kaç yaşında anneniz?
altmış yedi.
altmış yedi, daha genç de yani, değil mi?
Evet, e, şimdi şöyle bir durum oluyor.
Evet, sorunuz.
Akşamları benim annemin e, şekeri çok yoğun bir şekilde düşüyor. Yani insülin kullandığı halde otuzlara, yirmi sekizlere, otuzlara kadar düşüyor. Bazen şeker ölçme aleti derecesini göstermiyor yani. Yani şuuru kayboluyor, bilinci gidiyor. Biz hemen onun dilinin altına bir parmak bal veriyoruz şekeri yerine gelsin diye. Ben oradaki hocalarıma sormak istiyorum. Bu yaptığımız uygulama doğru mudur, yanlış mıdır hocam?
Doğru.
Peki.
E, yaptığınız uygulama doğrudur.
Bir de çok çok özür dilerim hocam. Bir şey daha sormak istiyorum.
Buyurun.
Bizim sülalemiz, ailemizde, dayımda, teyzemde şeker hastalığı var.
Galiba şey hipoglisemisi ağrıyor.
Şimdi biz e, şeker hastası çocuk, annemiz şeker hastası olduğu için acaba hani bizde de şeker hastalığı olabilir mi?
Olabilir.
Genetik faktörler. Evet.
Evet.
Genetik faktörler bizi de etkiler mi? Bunu da öğrenmek istiyorum.
Peki Zuhal Hanım.
Bir de bir de, bir de bir şey daha rica edeceğim. Ben e, hocamızın oradaki hocamızın e, bitki programını çok seyrediyorum, çok takip ediyorum.
Tamam.
Çok seviyorum kendisini de, sağ olsunlar.
Allah razı olsun.
Mehmet Ali hocamız.
E, evet,
Evet.
Allah razı olsun.
Mehmet, Mehmet Ali hocamızın e, şey, e, ikisinin de mümkünse kitaplarını rica ediyorum.
Tamam. Bir tane gönderelim size Can Boğaz'dan Çıkar kitabını.
Tamam. Şeyini,
Kan grubuna göre
Tamam.
şeyini bıraksın.
ee, şey adresi bırakın siz, gönderelim size. Hemen sorularınızın cevaplarını alalım.
Tamam hocam.
Süremiz biraz az. Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Acil şifalar. Annenizin ellerinden öperim.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Ee, sizi hattan alsın arkadaşlarımız, evde dinleyin. Olur mu? Çok teşekkürler.
Tamam, şimdi ben televizyonun sesini açıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ağrı'ya selamlar, sevgiler olsun.
Ho- çok
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Hoşçakalın. Evet hocam, buyurun.
Zuhal Hanım'ın e, genetik yatkınlığı olup olmayacağını bilebilmesi çok pek mümkün değil. Bazı tahlilleri, çok detaylı tetkikleri olsa da beslenmesine dikkat ederse, eğer annesinde var ise kendisinde de olma ihtimali çok yüksektir. Ne yapılması gerekiyor? Beslenmeye dikkat etmek lazım. Annenizin üzüldüğü gibi bir e, durum ile karşılaşırsanız unutmayın ki e, çevre, e, psikolojik faktörler sizin genetik yapınızdaki var olan hastalıkların ortaya çıkmasına sebebiyet veriyor. Bu meselede çok çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sürekli pozitif pozitif düşünmek, pozitif yaşamak, pozitif davranmak zorundasınız. Genetik hastalıklarınız ortaya çıkmasın diye. Artı bununla ilgili beslenme faktörlerinizi iyileştirmeniz lazım. Bunlarla ilgili de Mehmet Ali Hocam'dan kan grubunuza göre bazı tavsiyeleri olacak. Özellikle kaçınmanız gereken gıdalarla ilgili. Ee, annenizle ilgili yapılan uygulama doğrudur. Şekerinin düşmesine bağlı olarak dilinin altına bal koymanız doğru bir yöntemdir ama bunu hekiminiz ile birlikte şekerin nereye kadar düştüğünü, insülin dozu yüksek geliyor olabilir. Anneniz psikolojikmen kendini iyileştirmiş, aldığı gıdalar ona iyi geliyor olabilir ve aldığınız insülin dozu size fazla geliyor olabilir.
Evet. Zarar veriyor.
Dolayısıyla bunu azaltmakla ilgili hekiminizle birlikte bu meseleyi çözmeniz gerekiyor. Ama e, lokal bir uygulama olarak balın, tavs- e, balın dilin altına şekerin düşmesiyle birlikte uygulanması doğrudur.